Herkese merhaba sevgili dostlarım. 20 Ocak İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan 6 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler 19.00'ı gösterdiğinde bu azatlı 41 safkanın start alacağı bugün için İzmir programında yine takip safkanlarımız mevcut ve 3 adet banko ve 1 adet alternatif bankomuz bulunmakta ve kazanmasını beklediğimiz safkanlardan sizlere bahsedeceğiz sevgili dostlarımız. Bugün için sizler ilk önce tuttuğunuz safkanlara ekleyerek daha sonra bizlerin takip safkanlarına ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve İzmir gece programında açılış şart 3 mücadele 4 yukarı Arapların 1900 metre kum pistte başlayacak. Fakat en küçük olarak 5 yaşındaki safkan bulunmakta. 6 numaralı Gökçe Start, Kaysbert orijini olan bu safkan Gökhan Gökçe ile start alacak ve bugün için son yarışında da kıpırdamıştı, toparlandı. Rakip hanesinde ise 2 numaralı Başparmak ağır kilosuna rağmen Mehmet Kaya ile 6. kez start alacak. Bugün için kazanma başarısı göstermemiş olsa da ben bugün için son yarışındaki ikinciliğini tekrar edeceğini düşünüyorum ve son olarak 3 numaralı Kenan'la bu şart 3 mücadelede hata kollayacaktır değerli izleyenler. 6-2-3 sıralaması. Günün ikinci koşusuna baktığımızda ise 6 İngiliz atı koşacak ve 1 numaralı Ash the Legend 2'de 2 yaptı. Son yarışı da muazzamdı. Nevzat Avcı'yla da olan bir uyumu var. Rakip hanesinde ise 2 numaralı Dev Yiğit bence son yarışı ölçü alınmamalı. 3 numaralı Baba Runner son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Hatta 4 numaralı Mr. Leon ise yine kazanmaya yakın koşan bir diğer son yarışıyla yine kuponlara eklenmeli. 5 numaralı Great Touch, 6 numaralı Mini Jonya ise yine koşunun sigortası olacaktır. Koşuyu 1 numaralı safkandan 6 numaralı safkana kadar şans verdik. Günün 3. koşusu özel bir koşu, dişi 4 ve yukarı İngilizlerin start alacağı bu koşuda 1 numaralı Black Phantom sevdiği pist ve mesafede Tolga Yıldız'la yine seriye devam edecektir değerli izleyenler. Her ne kadar arasına rağmen bu uygun grubu değerlendirmesini bekliyorum. Ben bu safkanın 1 numaralı Black Phantom günün birinci bankosudur. Evet, bu misli görünen kuponda altılı ganyanın 4. ayağı bir diğer özel bir koşu. İzmir'e özel kordon koşusu 1600 metre kum pistte 3 numaralı Büyük Dünya son yarışında da İzmir pistini yadırgamayacağını göstermişti. Grup yarışında Kazbert orijini olan bu safkan yine gözü kapalı banko atılabilecek safkan konumunda ve günün ikinci bankosu olarak 3 numaralı Büyük Dünya değerlendirildi sevgili dostlarımız. Evet, Büyük Dünya'nın kenter yapacağı yarış sonrası günün 5. koşusu 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pist mücadelesinde alternatif bankomuz 4 numaralı Secret Blood oldu. Vedat Abiş'le start alacak olan bu safkan son yarışındaki üçüncülüğünü ben çok beğenmiştim. Gruptan farklı bir isim. Yarış tecrübesiyle ve yaş tecrübesiyle yine Vedat Abiş olan uyumuyla ihmal edilmemeli ve alternatif bankom olarak değerlendirdim sevgili dostlarımız. Rakip hanesinde ise 1 numaralı Bastini ve 3 numaralı Baştaner oldu.
Günün son koşusunda ise günün son ve 3. bankosu bulunan satış 1 koşusunda Kürem Ekürisi temsilcisi Crossfire orijini 2 numaralı Pavlichenko oldu. 2 numaralı Pavlichenko'nun son yarışı muazzamdı. Yine handikap ve yarış tecrübesiyle birlikte bugün için Nevzat Avcı ile yine seriye devam edecektir değerli izleyenler. Aldışı 2 numaralı Pavlichenko günün 3. bankosudur değerli izleyenler. Bugün için İzmir Misli altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.